Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber peynir tatlısı yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Peynir tatlımız için yoğurma kabımıza yüz gram tereyağımızı aldık. Üzerine iki adet yumurtamızı kırıyoruz. iki yüz elli gram tuzsuz lor peynirimizi ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Yarım çay bardağı irmiğimizi ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Son olarak bir su bardağı unumuzu ve bir adet kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Hamurumuzu yoğurma işlemimize başlıyoruz. Orta kıvamlı bir hamur elde edene kadar unumuzu ilave ediyoruz. Yoğurma işlemimize devam ediyoruz. Hamurumuz elimizi bıraktı. Orta kıvamlı bir hamur elde ettik. Şimdi şekil verme işlemimize geçiyoruz. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Avucumuzun içerisinde yuvarlıyoruz ve yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize diziyoruz. Hamurlarımıza aynı şekli vermeye devam ediyoruz. Bu şekilde fırın tepsimize diziyoruz. Ortalama yirmi dokuz adet peynir tatlımız oldu. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınımıza üzeri kızarana kadar peynir tatlılarımızı gönderiyoruz. Peynir tatlılarımız fırında pişerken biz şerbetimizi hazırlayalım. Şerbetimiz için iki buçuk su bardağı toz şekerimizi tenceremize aldık. Üzerine üç su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz ve şerbetimizi kaynamaya alıyoruz. Şerbetimiz kaynadı. Şimdi bir tatlı kaşığı limon suyumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Ve şerbetimizin kıvam almasını bekliyoruz. Peynir tatlarımızı yarım saat kadar pişirdikten sonra fırınımızdan çıkardık. Şimdi soğumasını bekliyoruz. Kıvamını alan şerbetimizin içerisine peynir tatlarımızı alıyoruz ve peynir tatlarımız şişene kadar, şerbetini çekene kadar hafif hafif karıştırıyoruz.
Peynir tatlarımız şerbetini çekene kadar şerbetimizin altını kapatmıyoruz. Kaynamakta olan şerbetimizin içerisinde peynir tatlarımızı karıştırıyoruz bu şekilde. Peynir tatlarımız şerbetini çekti. Ocağımızı kapattık. Şimdi servise hazır. El yapımı peynir tatlılarımız hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.